Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Hadis Günlüğü isimli eserimizin on dokuzuncu hadisi şerifiyle birlikteyiz. <coughs> Paylaşacağımız bu hadis-i şerifimiz İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde, Ebu Davud ve İmam Tirmizi Hazretlerinin, İmam Nesai Hazretlerinin sünenlerinde, İbn-i Mace Hazretlerinin, İmam Darimi Hazretlerinin sünenlerinde ve İmam Malik Hazretlerinin Muvattasında yer alan bir hadisi şerif. Hadis-i şerifimizin metnini okuyalım. İnşallah Efendimiz Aleyhisselam'ın burada bize bildirdiği hakikatleri hep beraber anlamaya çalışalım inşallah. An Abdurrahman İbni Abdil Abdil Kariyi kâle semi'tu Ömer ibnel Hattab yekul kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hadis-i şerifimizi Ömer bin el-Hattab radıyallahu anh, Hazreti Ömer Efendimiz'den rivayet ediliyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu bize haber vermiş Hazreti Ömer Efendimiz. Men nâme an hizbihi ev an şey'in minhu fekara'ahu fîmâ beyne salâtil fecri ve salâtil zuhri ketebe lehu keennemâ qara'ahu minel leyli. Buyuruyorlar ki Efendimiz Aleyhisselam, kim hizbini veya onun bir kısmını okumadan uyur, sonra da onu sabah namazı ile öğle namazı arasında okursa, böyle bir kimse için onu geceden okumuş gibi sevap yazılır. Şimdi hadis-i şerifimizin ana kavramı hizip kavramı. Hizip, hadis-i şerifin metninde geçen bu hizip kavramı bir müminin, Müslümanın Kur'an-ı Kerim'den okuduğu kıraati veya gece namazı gibi kendine vazife telakki ettiği şey demektir. Şimdi tabii Müslümanlar e, yatsı namazını kıldıktan sonra sahabe-i kiram döneminde efendim ve asırlarca, onlarca asır teheccüd namazlarını kılmaya devam ettiler. Hani biz kılmıyoruz, siz bize bakmayın. Biz maalesef hacımız, hocamız böyle dinin kıyısından, köşesinden maalesef geçiniyoruz. Dini yaşamak böyle olmamalı kardeşlerim. Yani bir Müslümanın gece hayatı mutlaka olmalı. Şimdi Ramazan-ı Şerif dolayısıyla sahurlara kalkıyoruz elhamdülillah.
Bu sahur alışkanlığımız Ramazan'dan sonra da devam etmeli. Yani iki rekat olsun, efendim dört rekat olsun, mutlaka bir teheccüd namazı Müslümanın hayatında olmalı. İşte Efendimiz Aleyhisselam o iki rekat dahi olsa kılacağı namazda Müslüman elbette bir şeyler okuyacak. Kur'an-ı Kerim'den bir şeyler okuması lazım. Veya Kur'an-ı Kerim okumayı seher vaktinde alışkanlık haline getirmiş de diyelim her gece kalkıyor, bir sayfa Kur'an-ı Kerim okuyor veya iki sayfa okuyor veya üç sayfa, beş, on, bir cüz ne kadarsa bunu okuması anlamına geliyor hizip. İmam Malik Hazretleri değerli kardeşlerim Tahzibul Kur'an diye Muvattasında bir başlık açıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in hiziplere, bölümlere ayrılması anlamına geliyor. Bu hizip kökünden gelen tahzip kelimesi parça ve bölümlere ayırmak suretiyle Kur'an-ı Kerim okumayı ifade eden bir kavramdır. Bu şu anlama geliyor. Her gün az da olsa kesintiye uğratmadan düzenli bir şekilde Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm okunması, onun evrat ve ezkar edinilmesi ona olan imanın bir gereğidir kardeşlerim. Şimdi daha önceki sohbetlerimde de ifade etmeye çalıştım. Düşünelim şimdi bir Müslümana Cenab-ı Hak bir gün içerisinde yirmi dört saat zaman veriyor. Biz bu yirmi dört saatin bir kısmında işte besleniyoruz, bir kısmında uyuyoruz, bir kısmında ev halkıyla beraber oluyoruz, bir kısmında çalışıyoruz, maişetimizi, dünyalığımızı kazanmak istiyoruz. Televizyon seyrettik, sosyal medyayla uğraştık derken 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 yani bir beş dakika olsun, on dakika olsun Rabbimizin kelamına bu kocaman yirmi dört saat içerisinde bir vakit ayıramıyorsak başımızı ellerimizin arasına alıp hüngür hüngür ağlamamız lazım kardeşler. Çünkü yani bir sayfa okuyacağımız Kur'an-ı Kerim beş dakika sürer. Yani hadi on dakika sürsün. İki sayfa okuyacağımız Kur'an-ı Kerim, üç sayfa okuyacağımız Kur'an-ı Kerim yarım saatimizi alır yani. Ki böyle okumaya alışkanlık haline getiren kardeşlerimiz için üç sayfa, beş sayfa, beş dakikalık, on dakikalık bir zaman demek yani. Bu kadar bile Rabbimizin kelamına yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde zaman ayıramıyorsak hakikaten işimiz zor kardeşlerim. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam bunu yapın, böyle devam edin buyurmamış. Böyle yapan kimse, yani zaten Müslüman bunu yapsın. Özellikle geceleri biliyorsunuz, zihnimizin ve gönlümüzün sakin olduğu, böyle Rabbimizin kelamını düşüne düşüne, üzerinde yoğunlaşarak okuyabileceğimiz bir zaman dilimi, dışarıdan bize tesir eden etkiler en aza iniyor. Yani televizyon yok, gürültü patırtı yok, İnsanlar dünya meşgalelerinden artık ayrılmışlar, birçoğu uyuyorlar. Böyle bir dönemde Kur'an-ı Kerim okumak son derece önemli kardeşlerim. İşte Efendimiz Aleyhisselam bir defa böyle bir alışkanlığın kazanılmasını bizden istiyorlar. Böyle bir alışkanlığımız olmalı. Bu alışkanlığımızı yaparken diyelim ki okuyorduk böyle, haftada beş gün okuduk, altı gün okuduk, on gün, on beş gün okuduk da bir günde böyle hizbimizi okurken, böyle belirlediğimiz bölümü okurken uyuya daldık, uykuya daldık, uyuyakaldık, e, uyandık, sabah namazımızı kıldık. Sabah namazından sonra o okuyamadığımız bir sayfa, iki sayfa, üç, beş sayfa ne varsa eğer bunları e, sabah namazından sonra öğlene kadar okursak geceden okumuş gibi aynen sevap yazılmaya ne yapar? Devam eder kardeşler. Bu büyük bir müjdedir. Çünkü Kur'an-ı Kerim okumak, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki Kur'an-ı Kerim'in her harfine bir sevap vardır. Dikkat edin buyuruyor Efendimiz. Elif, lam, mim bir harftir demiyorum buyuruyor. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir. Yani elif, lam, mim deyince bir kimse otuz sevap alıyor. Şimdi bu otuz sevap da acaba mesela her biri birer tondan otuz ton mu geliyor? Her biri bir dünya kadar sevap da otuz dünya kadar sevap mı alıyoruz? Bunu tam olarak biz bilmiyoruz ama elif, lam, mim diyen bir kimse otuz sevaba nail oluyor. Şimdi zâlikel kitâbu lâ raybe fîh kaç tane harf geçti? Bütün bunları efendim onla çarpın. Bu da asgarisi. Bizim okumadaki ihlasımıza, samimiyetimize, teslimiyetimize göre Rabbimiz birden yüze kadar verir, birden yedi yüze kadar verir. Hatta sınırsız olarak her bir harfe sevap verebilir. Böyle bir kazanç varsa kardeşlerim, böyle bir kazancı kaybetmemek lazım. Çünkü Rabbimizin kelamından bahsediyoruz. Herhangi bir kimsenin alelade sıradan bir yaratılmışın kelamı değil. Her şeyi yaratan, sonsuz güç ve kudret sahibi olan Rabbimizin kelamı, kelamullah, Allahu Teala'nın sözü Kur'an-ı Kerim değerli kardeşlerim. O yüzden hani büyüklerimiz demiş ki virdi olmayanın varidatı olmaz. Yani bir Müslümanın günlük okuyacakları tesbihatları, günlük efendim çekeceği tesbihatları olmalı ki Cenab-ı Hak ona mana aleminde bir takım işaretler, bir takım kapılar açsın, bir takım işaretler göstersin. Mesela hocam ne olsun? Mesela Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, efendim besmelesiz başlanan her iş güdüktür buyuruyor.
Kullu emrin zî balin lem yebde bi bismillahirrahmanirrahim fehuve akta'u fehuve ebtaru. Kesiktir, güdüktür yani bereketsizdir. Besmele yoksa bir işte. O zaman bir Müslümanın mesela günde yüz tane şöyle bir tesbih dolandıracak kadar besmele virdi olsun. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir tesbih olsun. Peki başka ne olsun? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki bir rivayette yetmiş, bir rivayette de yüz defa Allahu Teala'dan günahlarının bağışlanması için talepte bulunduğunu ifade ediyor. Yani Estağfirullah el-Azim. En az yetmiş tane Efendimiz bunu söylediyse günde veya yüz tane, biz yüz tane yapalım. Hatta imkanımız varsa binlerce defa yapalım da ama en azından yüz tane bir tesbihi şöyle dolandıracak kadar Estağfirullah el-Azim bir virdimiz olsun. İşte efendim yüz tane salavat-ı şerife günde Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Yani böyle bir tesbihatımız olsun ki kardeşlerim, dilimiz ve kalbimiz Rabbimizi zikre devam etsin. Rabbimizi anmaya böylelikle devam edelim. Zaten günümüzde takdir edersiniz ki yeteri kadar bizi Cenab-ı Hakk'ı zikirden, onu anmaktan alıkoyan bir sürü engel var. Yani bir televizyonun başına oturuyoruz, saatlerimizi orada harcıyoruz. Bir efendim cep telefonunun, bir sosyal medyanın, yazılı görsel medyanın saatlerce hatta geceler boyunca esiri olabiliyoruz kardeşlerim. Böyle yapmaktansa yani en azından belirli sayıdaki tesbihatları devam ettirerek bir manevi birikim elde etmek çok akıllıca bir yol olur. Hele hele de bu manevi birikimimizi Kur'an-ı Kerim'le taçlandırırsak, yani günde bir sayfa olsun, bir ayet-i kerime olsun, üç sayfa olsun, beş sayfa olsun, on sayfa veya yani yarım cüz diyelim veya tam bir cüz okuyarak Kur'an-ı Kerim'e hem hizmet etmiş olalım, hem aramızdaki Kur'an-ı Kerim'le mesafeleri kaldırmış olalım, hem de Kur'an-ı Kerim'in kendisini bize açması için anlam dünyasını gönlümüze böyle ilahi nefhalar, nefesler, damlalar olarak akıtması için Rabbimizin kelamıyla meşgul olmaya çalışalım kardeşler. Şimdi Ramazan-ı Şerif'teyiz. Bizim için güzel bir fırsat değil mi bu? Ramazan-ı Şerif'te Rabbimizin kelamını okumaktan daha önemli ne işimiz var kardeşlerim? Yani bazen kardeşlerimizi, büyüklerimizi görüyorum.
Efendim işte falanca yerden ekmek alacağım. beş kuruş, on beş kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş neyse ekmek ucuz orada. Ta memleketin bir ucundan kalkıyoruz, bir ucuna ekmek almaya gidiyoruz. Bak kınamıyorum, olabilir, ihtiyaç vardır. Efendim kimse kimsenin halini bilemez. Ama bak ekmek için, bir ekmek için yaptığımız bu fedakarlığı, ya on tane ekmek aldık, elli kuruştan fark etse beş lira yapar. Günlük beş lira için bu kadar zaman harcıyoruz, bu kadar enerji harcıyoruz, bu kadar ömrümüzden, ömür sermayesinden ekmeğe veriyoruz. Güzel. E peki Rabbimizin kelamına günlük beş dakika yani. Bir para isteyen yok, pul isteyen yok. Bize onun katacağı maddi manevi bereket, dünya ahiret kazancımız artık sayamıyoruz. Peki Rabbimizin kelamını okumaktan bizi alıkoyan ne? Bazı yanlış düşüncelerimiz var kardeşlerim. Nedir o? Efendim bu Kur'an-ı Kerim'i biz anlayamayız. Bunu hocalar anlar, hacılar anlar. Bunlar başka kimse Kur'an-ı Kerim'i anlamaz. Öyle bir şart yok. İlla Kur'an-ı Kerim anlamak için hacı olmaya, hoca olmaya gerek yok. Yeter ki biz doğru bir usul, doğru bir yöntem takip edelim. Bu işi bilen hocalarımızı takip edelim. Efendim, biz niye Kur'an-ı Kerim'i anlayamayalım? Biz anlayamayacaksak Rabbimiz bundan bizi hesaba çekmez değil mi? Bu bizim anlayabileceğimiz bir kitap. Ha birisi birinci basamakta anlar, birinci daha üst, ikinci basamakta anlar, üç, beş, belki ta gökyüzünde kadar yükselen bir mana derinliğinde anlar, o ayrı mesele. Yani herkes kendi ilmi birikimine, kendi ihlas ve samimiyetine, içinde bulunduğu konuma, işte efendim kültürüne, zeka seviyesine göre Rabbimizin kelamından herkes mutlaka bir şey anlıyor kardeşlerim. Anlamak zorundayız. Bunun için çaba ve gayret göstermek zorundayız. O yüzden Rabbimizin kelamıyla aramızdaki mesafeleri gün be gün her an kaldırmamız lazım. Şimdi Kur'an-ı Kerim biz biliyoruz ki ayet-i kerimelerden ya bizim için şefaatçi olacak Rabbimiz katında ya da bizden şikayetçi olacak. Mesela bir ayet-i kerime bizi dehşete düşürmesi gereken bir ayet-i kerime, Ya Rabbi bu kavim beni terk etti diyerek Rabbimize kıyamet gününde şikayette bulunacak bir kesim insanlar için. Bu beni terk etti ya Rabbi. Sen buna beni gönderdin, okumasını söyledin, emrettin. Buna rağmen Kur'an-ı Kerim'i terk etti. Efendim beni yarı yolda bıraktı, ben bundan şikayetçiyim diyerek şikayetçi olacak. Şimdi düşünelim Rabbimizin kelamının bizden şikayetçi olduğunu. E zaten nefsimizin, şeytanların, dünyanın, şeytanlaşmış insanların elinden yeteri kadar çekiyoruz değil mi kardeşler? Yeteri kadar günahın, yeteri kadar sıkıntının içerisindeyiz. Bir de Rabbimizin kelamı bizden şikayetçi olursa yarın bir gün, Hocam ne yapalım? Ha, o zaman Kur'an-ı Kerim'e karşı vazifelerimizi tekrar hatırlayalım. Bir defa her bir kardeşimiz hacıdır, hocadır, işçidir, memurdur, görevi ne olursa olsun, erkektir, kadındır, küçüktür, büyüktür, Rabbimizin kelamını okumakla yükümlüyüz kardeşler. Yani namazımız sahih olacak kadar Kur'an-ı Kerim'in harflerini, mahreçlerini, tecvid kurallarını efendim öğrenmek mecburiyetindeyiz. Ve emirler ve yasaklar, ana mevzular neyse Kur'an-ı Kerim'de. İşte büyük günahlar, efendim küçük günahlar, emirler, namaz, oruç, hac, zekat. Biz Kur'an-ı Kerim deyince sadece bu ibadet emirlerini algılıyoruz. E halbuki Rabbimizin başka emirleri yok mu kardeşler? Mesela faizi terk etmek gibi bir yasak var. Bu bir emir aslında. Faizi terk etme emri var. Dedikoduyu bırakma emri var. Efendim, e, Efendimiz Aleyhisselam'a tabi olma emri var. Eşimizin, çoluğumuzun, çocuğumuzun sorumlulukları var üzerimizde. Komşu hakları var, akrabalık hakları var, anne baba hakkı var. Ticarette uymamız gereken emirler, yasaklar var. Bunları ana hatlarıyla olsa mutlaka bilmek durumundayız. Şimdi madem Kur'an-ı Kerim bizim için bu kadar önemli ve dünyamızı, ahiretimizi ancak Kur'an-ı Kerim'e tabi olarak, onun emirlerini, yasaklarını anlayarak, onunla amel ederek kurtarma şansımız var. O zaman ne yapacağız? Rabbimizin kelamına biz hizmet edeceğiz. Nasıl yapacağız bu hizmetimizi? Bir defa her gün Rabbimizin kelamından bizim gündemimizi meşgul eden ayet-i kerimeler olacak. Yani açacağız bir ayet-i kerimeyi. Mesela Bakara suresinden başlayacağız. Diyelim bir gün bir sayfa, her gün bir sayfa. Bu sayfayı okuduk. Ha bu sayfada şu ayet-i kerime, ben bunu bugün bir düşüneyim bakayım. Ne buyurmuş olabilir Rabbimiz burada? Bir araştırma yapayım bakayım. Bunun derinliklerinde ne var? Şimdi Bakara suresi ne demek? İnek suresi demek. Yani Türkçe tercümesi bu, inek. Şimdi Rabbimiz orada bir e, kıssa anlatıyor. Bakara, inekle alakalı bir kıssa anlatıyor. Bu kocaman Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi, işte inekle yaşanan bir hadiseyi, bir toplumun, Beni İsrail'in yaşadığı bir hadiseyi anlatıyor. Bu neyin nesi yani? Şimdi Neml suresi var. Nemil karınca demek. Kur'an-ı Kerim'de karınca suresi var. Ankebut suresi var. Örümcek suresi. Burada ne anlatılıyor? Neml suresinde ne anlatılıyor? Peygamber kıssaları, bizden önceki ümmetlerin, kavimlerin kıssaları, bunlar hikaye olsun diye mi bize anlatılıyor kardeşlerim? Yani bugün günümüzü meşgul eden, gündemimizi meşgul etmesi gereken ayet-i kerime hangi ayet?
Bu hafta hangi sure bizim gündem, gündemimizde? Bu ay hangi sure gündemimizde? Bu Ramazan-ı Şerif'te hangi konu, hangi sure, hangi ayet gündemimizde? Bu, bu senenin iki bin yirmi dördün gündemi olacak ayet-i kerime sureler hangi sureler? Böyle bir çabamızın olması lazım. İşte bunun için ne yapmamız lazım? Günlük Kur'an-ı Kerim'den evradımız ve ezkarımız olacak kadar bir miktar okumamız bu ve bunu istikrarlı bir şekilde sürdürmemiz lazım. O zaman göreceğiz ki her geçen gün Rabbimizin kelamıyla münasebetimiz daha yakın olacak. Bilgi seviyemiz, kültürel birikimimiz, bizim psikolojik durumumuz, içerisinde bulunduğumuz zaman, mekan ve şartlara göre Rabbimizin kelamıyla konuşmaya başlayacağız. O bize diyecek ki şunu yap, yapacağız. Şunu yapma, yapmayacağız. Ama böyle bir yakınlık olmazsa, bir farkındalık olmazsa, Rabbimizin kelamını okuma gayreti olmazsa o bizi terk eder gider. O bize muhtaç değil. Biz Rabbimizin kelamına muhtacız kardeşler. O bizi terk eder. Bir hocamız şöyle derdi, biz İmam Hatip'te okurken, evladım derdi, Kur'an-ı Kerim nazlı bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim yani nasıl nazlanır? Siz her gün Kur'an-ı Kerim'in yanına gelirseniz o size kendini açar. Onu böyle alıp sevmeniz lazım, abdestsiz dokunmamanız lazım, belden aşağı tutmamanız lazım. Hepimiz için yani. Günde bir sayfa olsun, bir ayet olsun şöyle açıp onu bir okuyup nazlandırmamız lazım. Oğlum sen onu bir gün okumazsan Kur'an-ı Kerim senin yanına bir hafta gelmez. Sen bir hafta okumazsan o on beş gün gelmez. on beş gün okumazsan bir ay gelmez. Bir ay okumazsan altı ay gelmez. altı ay hiç Kur'an-ı Kerim'i elime alma, eline almadın. Sen şöyle hafızsın, böyle sağlam efendim Kur'an okuyucusun. altı ay sonra o Kur'an-ı Kerim seni terk eder gider. Bir daha onu çağırmak için bir sürü gözyaşı dökmek lazım. Ağlamak lazım, yalvarmak lazım. Çünkü biz ona neticede muhtacız kardeşlerim. İdeal okuma nasıl olur? Şimdi Kur'an-ı Kerim'lerde asıl hadis-i şerifimizin metninde ifade eden hizipler var. Böyle her bir beş sayfada işaretler var. Süslemelerle ecdadımız oraları belirlemiş. Beşer sayfa, beşer sayfa. Yani günde beş sayfa bir kardeşimiz Kur'an-ı Kerim okuyabilir. Bunda bir zorluk bir şey yok. Daha vaktimiz var. on sayfa okuyabiliriz. İşin asıl idealine bakarsanız kardeşlerim, her bir kardeşimizin hacımızla, hocamızla, kadınımızla, erkeğimizle her gün bir cüz Kur'an-ı Kerim okumamız lazım. Her gün bir cüz. Hatta bir hocamızı ben hatırlıyorum. İyi bir hafız kendisi.
Bugün ayın kaçı diyelim? yirmi biri. yirmi birinde yirmi birinci cüzü okur. yirmi ikisinde yirmi ikiyi okur. yirmi üçünde yirmi üçü okur. otuzunda otuz, birinde bir. Her ay bir hatim yapar böyle. Şimdi hafız olduğu için de efendim namazlarını da okuyor. Ekstradan okuyor. Sabah namazından sonra okuyor. Hocam biraz aram yok diyor. Ben bu cüzlerden bir tanesini eksik bırakırsam, yani yemek yemesem olur ama bu cüzü okumadan duramam diyor. Böyle olmak lazım kardeşler. Hani günde üç defa yirminci cüzü okuyalım demiyoruz. Yani bugün yirmi bir ise bir cüz okuyalım. on sayfa okuyalım ama en azından beş sayfa okuyalım kardeşlerim. Burada Temim Eddari rahmetullahi aleyhim bir sözü var. Onu paylaşarak sizlerle, daha doğrusu yaşadığı bir olay var. Onu paylaşarak sohbetimi bitireyim kardeşlerim. Temim Eddari rahmetullahi aleyh geceleri teheccüd namazı kılarak gecelerini değerlendirmeye çalışıyor. Bir yandan da ne yapıyor? Böyle sakin bir zihinle, efendim uyanık bir kalple, gönülle Cenab-ı Hakk'ın kelamını okumuş oluyor. Uzun uzun ayetler, sureler okuyor. Bir defasında Casiye suresini okurken değerli kardeşlerim, e, sabaha kadar bir ayet-i kerimeye gözü takılıyor ve sürekli o ayet-i kerimeyi tekrarlıyor. Ayet-i kerime şu, Casiye suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesi. Yoksa kötülükleri işleyen kimseler kendilerini iman edip salih ameller işleyenlerle bir mi tutacağımızı sandılar? Hayatları ve ölümleri onlarla bir olacak, öyle mi? Ne kötü hüküm veriyorlar. İşte bugünkü gündemimizi belirleyecek ayet-i kerimemiz de bu olsun inşallah. Casiye suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesi. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'e, başta Gazze'deki kardeşlerimiz olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen kardeşlerimize yardım eylesin. Cenab-ı Hak bu kardeşlerimizi içerisinde bulundukları zor durumlardan bir an önce kurtarsın. Bu kardeşlerimizin maddi ve manevi kurtuluşlarına Yüce Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Cenab-ı Hak bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.